Şu an arkamda gördüğünüz de bir XP farmı. Bu kulenin tamamı yünlerden oluşuyor ve maalesef makas için harcadığımız demirler bitti. Kankam şimdi ben bunların yününü alacağım ama demir yok. Ne yapacağız koyun kardeş? Bu yüzden saatte 5000 demir veren bir golem farmı yapıyoruz ve golem farmını eski bir fabrikaya çeviriyoruz.
Ağaç kazmaktan bıktım desem inanır mısın ya? Her bölüm mü?
İlk başta 19'a 19 büyüklüğünde bir farm yapmamız gerekiyor. Sonrasında köylüleri tekneyle getiriyoruz ve hapsediyoruz. Farmın tepesini çatı ile kapattıktan sonra ikinci bir minik çatı ekliyoruz ve gerçekten fabrikaya benzemesi için borular, golem kafası gibi detayları ekledikten sonra düzenli bir bahçe gibisi yok. Abi abi her videoda ağaç yağmur, ağaç yağmur. Eldivenimi gördün mü sen? Thanos eldivenim var benim.
Ne? Evet, Thanos eldiveni giymişim.
Oğlum, Thanos eldiveni gayet güzel gözüküyor bu arada. <laughs> Küreğimi canlı bir görmen gerekiyor. Kürek falan kalmadı. Harbi.
Benim de balta kalmadı.
Evet. <laughs> Misafir işçi çalıştırıyorum değil mi lan? Evet, kuzenim benim misafirim.
Aynen öyle.
Misafirim ama şeyi o yapacak. Farmı o yapacak.
Böyle 19'a 19'luk bir alan oluşturuyoruz. Bir yandan anlatayım, belki işinize yarar.
19'a 19'luk alan oluşturduk.
Aynen. Ama yardım edebilirsin. Ama ben sana tahta atayım.
At bakalım. Envanterde yer yok da toprakları bir yere sandığa koymak lazım ya. Aslında yanımda sandık varmış. Bunları geçici bir yer koyayım mı?
Olur, koymak istersen.
Şuraya şimdi sandıklar diyorum. Çimenli, hatta çimenli toprak nereden geldi lan? Ha, senin kürekte ipeksi mi var?
Peksin var ya, aynen.
Oğlum ben de diyorum çimenli toprak nereden geliyor bana? Tamam. Güzel. O ipeksi işimize yarar.
Bir yandan da şeyi aç. Nasıl nereye gidiyor?
Nereye nereye?
O durduğun yer işte.
Ne yapacağım? Bu suyu mu çoğaltacağım?
Evet. Bakayım nereye çıkartıyorum. Bana bir şey yap. Su yap.
Yok.
Dayım yukarıda çit diyor şu an.
Geldim geldim.
Acıktım lan. Harbiden acıktım.
Ben de ya sorma.
Gecenin bir yarısı işimiz gücümüz.
Bir çiğ köfte gömerdim ama akşam akşam şimdi.
Burada. No, canım çekti.
Gece gece.
Canım çekti. Oraya da mı su koymamız gerekiyor?
Aynen oraya da su koymamız gerekiyor.
Tamam. Oğlum genel olarak güzel oldu lan burası. Biraz büyük mü oldu sanki? Golem.
Enayi demiri.
Golemleri enayi mi dedi? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Daha yarısını yaptım oğlum ben.
Hı.
Ok atmayayım. 15. Ok yanımda dursun gibi sonsuzluk var. 16. Sandık at 17. Çimen at 18. Bunu at 19. 20. Yünü at şimdilik. Toprak değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da... Elmas nerede? Elmas verir misin artık? Çıldıracağım. Alacağım o elma. Elmas neredesin? Aha.
Ay
Çıkamıyor muyuz ya böyle? Su var burada. Ben nereye atacağım şimdi yatakları sana?
ya aşağı düştüm.
Çıkarız yukarıya. Gel, o önemli değil de.
Yalnız az önce ay dedim yanlışlıkla.
Ay ne lan?
Hocam.
Önünde yatak var. Bak sistemin yatağı var önünde.
Tamam.
Heh, o yatağın üzerinde yastık var. O yastığın üzerindeki blok.
Abi anladım anladım da bir yer açık kalacak diyor. Neresi açık kalacak onu anlamıyorum.
Ben söylüyorum ya. Nerenin açık kaldı. Bir doldursana, doldur orayı. Orada değil bak işte o bloğu koyduğun yer.
Dolduruyorum. Bu mu açık kalacak?
Heh, heh, orası açık kaldı.
Yastık konum mu oluyor? Şunları. Var mı toprağın?
Toprağım var.
Tamam bak ben diyorum ki.
Şöyle yapalım. Hı, tamam söyle.
Ben diyorum ki buradan tekneyle götürmesi daha kolay olur diye okyanusa yol mu çeksek?
Evet yani ben de aynı şeyi düşündüm. Oradan direkt atlarız gideriz zaten hemen karşıda.
Hatta doğru aynen.
Aynen öyle yapalım. Ben yol çeke durayım.
Şey de olabilirdi. Sen tekneyle götürürken altına su koysam da olurdu da o daha çok uğraştırır gibi geldi bana ya.
Bu biraz daha mantıklı ya.
Suyu buradan koysan direkt baksana şeye kadar gidiyor ya zaten.
Ama işte belli bir yerden sonra şey tekneyi su aldığında batıyor tekne.
Batıyor mu? He.
O zaman daha çok zorlar bizi.
Yo.
Birkaç tane tekne yap. Oturt. Her birine bir tane oturt yoksa götüremeyiz.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Biliyorum.
Her birine birer tane.
Fark etmez. Kafana göre. <clears throat> Ben yolu bitirdim.
Aha. Hadi bakalım köylü gidiyoruz. Ama bu biz biraz uğraştıracak gibi.
Dur bekle.
Altıma blok koyabilecek mi? <laughs> Uğraştığım duruma bak.
Al. Lan bir blok atladım.
Yarım basamağın yok mu? <laughs>
Oğlum köylü arkaya bakıyor lan. Yazık la.
Yani
Tipe bak. Köyüne bakıyor son olarak.
baksın da şunu aynı seviye
Bir blok şey getirmişsin. Alçak getirmişsin. Onu da kıralım.
mecbur
Ve nereye gidiyorum? Alo. Heh.
<laughs> yolu takip ediyor zaten de.
Evet. O da geliyor.
Atla artık atla.
Heh.
Abi yüzüme kapıyı kapatmasan da çıksan şuradan tekneye binsen beni yormasan. He? Olmaz mı? Bak gel ticaret yapacağız seninle gel. Bak vur ya vurayım pahalıya satar. Vurmak istemiyorum. Git artık.
Yo, vurma.
Aa bindi. Bindi bindi. Ops. Şundan dolayı mı?
Geliyorum. Geliyorum.
Çıldıracağım.
Geliyorum.
Gel gel. Şundan dolayı.
Gelemiyorum. Gel.
Şundan dolayı mı?
Geldim.
Çıktım. Oğlum köylü toprağı piksel ya. Bir piksel yüzün.
Sırf ondan mı?
<laughs> Evet evet. Var mı? Aha.
Tekneyle teknenin üzerine bir düşsem ne olur acaba?
Tekneyle teknenin üstüne mi düşeceksin? İyi mi?
Köylü park ediyor.
Aynen. Köylü park edeceğim. Ops. Ne yazıyor?
Hamsi tava yeren.
He? Nasıl?
10 numara kardeşim. Başka yerleri? Diğerleri de mi aynı?
Yo, diğerleri aynı değil. Diğerleri çok daha güzel isimler bak gel. Bakalım neye gelmiş.
Oradan bakamayız. Buraya gel.
Kır sen ben atlarım.
Ay.
Bayağı atladım.
Hayır oğlum havada kırdım. Ne yazıyor? <laughs> Sen oku bari.
Kazma Eren.
Neymiş o da?
Bakalım.
Favorim o köylü bu arada.
Sarı kola Eren. Sarı kula.
Kola değil yani. Ha sarı.
U'yla.
Aynen.
Zıpladığı için okuyamıyorum.
Aynen sarı kola bakayım.
Ne bu şey mi? İnşaatçı falan mı?
He. Sarı kula Eren işte. Nasıl? Zombilerin ismini beğendin mi?
İyi. Kardeşim 10 numara ya.
Aslında güzel işliyor.
İyi bir kira. Bayağı sağlam işliyor bu arada.
Aynen.
Golem aynı senin gibi bakıyor lan. Bakayım. Yo, senin gibi bakmıyor.
Ne gibi?
Senin he,
Benim gibi bakamaz.
evet.
Benim nereye baktığım belli değil çünkü.
Sen şaşı bakıyorsun lan.
Tabii. Şimdi sen niye 3D sinema gözlüğü taktın?
Bakayım. Aa, oğlum ben bunu yanlışlıkla <laughs> takmışım. Ben bunu nasıl çıkartacağım? Evet. Yeni fark ettim. Thanos eldiveni bilerek taktım da bir de niye 3D sinema? Genelde sen yaparken ben izliyorum ya kardeşim. Hani o yüzden olabilir belki.
Ya değil mi? Değil mi? Değil mi?
Hı, 3D izliyorum. Ama güzel oldu lan. Harbiden bayağı güzel.
Aynen.
İyi oldu, iyi. Gel bakalım şu <laughs> arpa tanklarına bir. Arkadaşlar buraya şey yapmıştık aslında. Fabrika görüntüsü olsun diye. Gerçek hatta ne işe yarar oğlum? O kadar fabrikada çalıştım ama hiç bunlardan kullanmadım. Ne işe yaradığını.
Silo işte depo yani.
Depo değil mi bunlar?
Hı hı. Depo niyetine kullanılıyor.
Evet, aslında biz bunu fabrikaya <laughs> benzesin diye yapmıştık arkadaşlar ama birazcık şeye benzedi bu. Arpa deposuna benzedi sanki. Bir tık da süt şeyine de benziyor.
Evet.
Baya güzel oldu.
Karıştı.
Boruyu demir bloktan yaptık. <laughs> Evet, diyeceksiniz ki bu kadar demir nereden geliyor? Hocam şimdi arkadaşlarım size sorar. Yorumlarda da sorar. Şimdi <laughs> evet, beni darlamayın. Evet. Kuzenimi darlayın. <laughs> Bu demirler nereden geliyor?
Yani
Tabii ki farmdan geliyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak AFK bıraktığımızda saatte 5000 adet kadar, yanlış hesaplamadıysak bize demir geliyor. Bir bırakıyoruz AFK abi. Gel bakalım. Evet, buraların birçok detayını videoda göstermek isterdim ama video çok çok uzun olacağı için videoya sığdıramayacağım şeyler var. Bayağı uzun olduğu için video sıkıcı olabiliyor izlerken. O yüzden videoları kısa tutmaya çalışıyorum ki keyif alın. Gel bakalım. Evet, içerisi de böyle arkadaşlar. Bak buraya neredesin lan? Heh.
buradayım.
Bak sesleri duyabiliyor musunuz? Evet. Burası açıktı. Golemleri görebiliyorduk. Kuzenim kapatmış burayı. Şimdi göremiyoruz. Sandıklarda şu şekilde gördüğünüz üzere bayağı bir demir var. Ve bu sandıkları açamıyoruz değil mi? Arkadakilerden buraya iletiyor.
Evet.
Bakın gördüğünüz üzere. Aynı zamanda <laughs> kırmızı boya farmı da mı mevcut?
Evet. Ekstra olarak öyle bir şey oldu aslında.
Evet, kırmızı boyamız da var. Tabii demir kadar çok çıkmıyor ama yine de olsun. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı da bir demir veriyor. Gel dışarıdan ben bir daha <laughs> bakacağım. Bayağı güzel oldu. Koş koş gel.
Bak, geliyorum.
Gel, izleyicilerimin vaktini harcama gel. <laughs> Dışarıdan bir kez daha göstereceğim arkadaşlar. Video çok...
Böyle etrafında bir dolanalım.
Ha evet. İçerisinde göstereceğim. Bakın. Evet. Burayı ben yaptım. <laughs> Buraya yığıntı oluşturdum. Normalde burayı komple kaldırmak istiyorduk biz aslında. Tertemiz bir bahçe olsun diye ama bence
Hoş duruyor, kötü değil.
buralarda yığıntı olması güzel bir şey. Böyle işte içerisi bayağı temiz oldu. Arkada bir alan ayırdım sana, bak gelsene orayı göstereyim sana. Sen oraya bir şeyler yaparsın.
Nereye?
Senin için düzledim orayı. Sen orayı görmedin. Bak şurada bir yerde. Bak buraya.
Burayı mı? Ne?
Ha bak şuraya şöyle bir şey yaptım. Dümdüz. Bak burada bir yer var.
Tamam, buraya da bir şeyler ayarlarız. Aynen öyle.
Sen burayı kullanırsın.
Aynen.
Şimdi karşı
Fabrikanın çevresi birazcık kötü ama
yapacak bir şey yok. Bence zamanla düzeltiriz ya. Bak gel.
tabii illaki zamanla olacak.
Zamanla düzeltiriz. Evet, fabrikamız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda bitirdik. Bayağı da vaktimizi aldı. Yorulduk ettik. Bir like'ınızı da alırız arkadaşlar. Değil mi? Abone olup yorum yapmayı da unutmayın.
Aynen.
Videoyu burada sonlandırıyoruz. <laughs> Bir tık dinleneceğiz. Belki yemek falan da yeriz. Kendinize iyi bakın.